Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Beklediğimiz güncelleme geldi. Yeni karakter Jackie geldi. Çok güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bugün sizlerle birlikte onu deneyeceğiz ve kupa kasmaya çalışacağız. Tabii 4 tane aksesuar çıkardım arkadaşlar. O aksesuarları çok beğendim, beğenmedim diyemem. Güzel aksesuarları çıkarmışım. Çok güzel abi. Brock'un atlayışı falan işte. Çok güzel aksesuarlar çıkardım. Şimdi Jackie'yi deneyeceğiz. Nasıl bir karaktermiş arkadaşlar. Yanına çekiyor ultisi. Aksesuarı yok mu Jessie'nin? Aa, ne kötü ya. Var aslında da ben çıkaramadım. Jackie çıkardım, iki aksesuarını çıkardım. Neyse. Jackie arkadaşlar böyle bir karakter. Madenci karakterlerden biri. Mesela şey gibi, nasıl diyeyim, Carl veya Dynamike gibi bir karakter olduğunu düşünüyorum. Güzel bir karakter. İnşallah bana da çıkar. Oyuna gelince direkt alanlar var. Dynamike arkadaşlar. Tabi kostümler falan geldi. Ben Emz'in kostümünü aldım. Size onu göstereceğim. İlk önce oyunumuza girelim. Evet. Arkadaşlar hiç karakterlerin ne biri nerf yedi ne de bir tanesi buff yedi arkadaşlar. Artık geçen sefer söylemiştim ya Leon kasın. Arkadaşlar Leon daha geçen şeyde nerf yiyen tüm karakterleri buff yiyen tüm karakterlerin hepsi yeniden nerf yedi. Yani o yüzden geçen güncellemede Leon'a buff gelirken söylemiştim ya Leon'un kasın arkadaşlar. O yüzden söylemiştim. Yoksa arkadaşlar bunların hepsi ek bilgiler değil. Tabi ben de hepsine sahip değilim. Bazıları diyecek abi söylediğin hepsi yalan. Arkadaşlar onların hepsini daha yeni öğrendim. Ben de hepsini bilecek adam değilim yani. Oyunu ben yapmadım ya. Bunlar söylemek izin yok arkadaşlar. Yoksa ben hepsini buluyorum. Söylememe izin yok ama söylediğim karakterlerin çoğu gelmiyor arkadaşlar. Mesela Kitty Rosa söylemiştiler. Gelmedi. Şey söylemiştiler. Barley'e kostüm söylemiştiler. Hatta Mr. P'ye de kostüm söylemiştiler. O da gelmedi. Ondan sonra yalan olduğunu inandım arkadaşlar. Güncelleme artık arkadaşlar. Hiç ister Google, onu da geçtim arkadaşlar. Oyunda bile bir karakter bir dakika. Ha. Oyunda Oyunda bile bir karakter çizgisi görürsünüz arkadaşlar. İnanmayın. Hepsini Supercell yapmıyor. Onlar başkaları yapıyor. O yüzden çok da şey yapmayın yani. Kendimiz yaptık. Öyle oldu. Yalan söylüyorsun. O böyle oldu. O öyle oldu. Arkadaşlar hepsi onların hepsi yalan. Yani normalde çiziyorlar öyle böyle. Hepsi yalan. Hepsi. Şu an sizlerle birlikte gördüğünüz gibi güncelleme geldi. Bir yer model geldi diyemem. Sadece arısı değişmiş. Ama Daryl abi remodel geldi ve tıknaz Daryl. Nasıl diyeyim, çok kötü olmuş arkadaşlar. Başının üstüne baksanıza. Çok kötü bir hal almış arkadaşlar tıknaz Daryl. Hiç beğenmedim açıkçası. Çok kötü bir şey olmuş. Bence başka da olabilirdi. Güzel yapabilirdiler tıknaz Daryl'ı. Ama ne yapalım? Supercell biz değiliz ya. Öyle böyle işte. İşte güncelleme bu kadar güzel olacağını söylemiştim de Nisan ayında Sprout gelecek arkadaşlar. O efsane olacağı için o kadar da şey yapmayın yani. Abi ne karakter olacak abi, o ne abi, o karakterin ismi ne abi, onun ne bileyim ne yine. Arkadaşlar hepsi benim bildiğim şeyler değil. Hepsini biliyorsam neden sizlerle paylaşmayayım ki? Sadece araştırıp buluyorum abi. Geçen sefer araştırıp bulduğumun hepsi yalanmış. Ondan sonra araştırmaya hiç değmez dedim ve asla araştırmayacağım arkadaşlar. Artık sadece oyunumuza bakacağım. Güncelleme hakkında bilgi söylemeyeceğim arkadaşlar. Bence böylesi daha iyi olacak. Bakalım ne olacak. Bu arada sıra sıra oynuyoruz. Neden abi ilk oynadığında bir kupa geldi? Diğer oynadığında neden kupa gelmedi? Arkadaşlar sıra sıra oynuyoruz. Yanımda yeğenim var. Onunla oynuyoruz. Tabii kendisi kız ama Brawl Stars çok iyi oynuyor. Kendisi biliyor nasıl oynanıldığını. Bize merhaba dedi.
Merhaba arkadaşlar.
O seni öldürür bu arada. Demiştim. Olsun. Kupa gitmesi önemli değil. 10.000 ne de olsa kupa olduk arkadaşlar. 10.000 olmak en zor şey. Arkadaşlar bir de bana karakter çıkmıyor ya. O kadar aksesuar çıktı. 1 megadan 8 yazdı. Sandım 3 karakter gelecek. Ama aksesuarlar da vardı, unutmuşum. Sandım 3 tane karakter gelecek. Sevincimden uçuyordum. Aksesuar geldi. Şu an ben oynuyorum. Aksesuar abi çok kötü olmuş ya. Başka şeyler getirebilirdiler de. İşte Brock'unki falan kaç için güzel olan mesela. Dynamite'ınki güzel bir şey. Kötü diyemem arkadaşlar. Güzel şeyler yapmışlar ama daha güzelleri de olabilirdi bence.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel mesela benim düşündüğüm gibi bir şey olsaydı arkadaşlar. Mesela aksesuar yerine karakterleri 5 tane yıldız gücü olsaydı ne güzel olurdu. Değil mi arkadaşlar?
Çok güzel olurdu. Sizden arkadaşlar tek isteğim abone olup like atmanız. İnşallah abone olup like atana ilk istediği efsanevi çıksın diyemem arkadaşlar. Benim söylediğimle asla bir karakter çıkmaz. Ama ben nedense şanslıyım ya. İlk açtığım kutudan aksesuar falan çıkıyor. Oyun artık bana arkadaşlar karakter vermediği için aksesuar vermeyi düşünüyor. Bence aksesuarı getirmeleri çok güzel oldu. Yoksa asla ama asla oyun bana vermeyecekti arkadaşlar karakter. Anca oynayacaktık. Oyun anca karakter vermeyecekti. İyi ki aksesuarlar oldu. Ne? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Brock neredeydi Brock? Evet. Brock'un mesela hepsinin özelliğini ben sıra sıra oynamıyorum, tamam mı? Özelliklerini, aksesuarlarını göstereceğim arkadaşlar. Aksesuarlar böyle bir şey. Mesela Brock'un şey yapıp direkt adamlara yenilemem arkadaşlar. Çünkü kupam bayağı azaldı. Mesela bir El Primo yanınıza girdi. Abi aksesuara basıyorsunuz direkt zıplıyor yani. Çok güzel bir şey olmuş. Bence Brock için istenilen şeylerden biri. Çünkü arkadaşlar Brock'un yakınına biri girerse hiç şey yapamıyor yani. Direkt ölüyor. O yüzden güzel olmuş. Baksanıza. Bu arada daha sıra sıra oynamayacağız. Aksesuar böyle işte arkadaşlar. Mesela yanınıza bir Rosa girdi arkadaşlar. Deneyemem tabii çünkü canım az arkadaşlar. Bence Brock'a değildi. El Primo'da arkadaşlar tutup atma geldi. Tabii tüm karakterleri geldi de onların hepsi bende olmadığı için çok da şey yapamıyorum yani. Hem izin yok hem burada. Ya neyse. Hem izin yok arkadaşlar. Söylememizi Supercell izin vermiyor araştırdıktan sonra arkadaşlar. Hem de ki arkadaşlar böyle bir şeyler işte bence güzel şeyler yok yani. Oyuna başka güzel şeyler gelmiyor arkadaşlar. Her ay şey gelecek dediler ya. Her ay güncelleme gelecek. Şubat'ta gelmedi. Geçen gün başka güncellemede çok güzel bir güncelleme gelecek dediler ya. Bu mu güncellemeniz lan? Jackie uğraşmışlar abi, doğru. Hepsini bir aksesuar yapmışlar da. Ben olsam Supercell'in yerinde bundan daha güzel yapardım. Şimdi arkadaşlar hepsinin aksesuarlarını gösteriyorum. Şimdi mesela bir tane de bizim Rico'muz var. Tabi Ricochet arkadaşlar artık kullanmıyorum. Ricochet bence çok gereksiz bir kostüm. Yani güzel durmuyor arkadaşlar benim için. Sizin için güzel duruyorsa O sizin kararınız yani. Rico'nun aksesuarı da arkadaşlar böyle bir şey. Bir dakika. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Bence dibinizde olan karakterleri daha çok vurursunuz Rico'nun bu şeyiyle, aksesuarıyla. Normalde bence çok güçlü falan vurmuyor yani. Ya uzakta biri varsa hiç mermisi değmeyebilir. Çünkü arkadaşlar bence bu yıldız gücü gereksiz olmuş. Jackie arkadaşlar hızlı gelmiş. Hızlı aksesuarı gelmiş arkadaşlar. Yıldız gücü dedim bu arada Rico'nun şeyi. Ne aksesuarı arkadaşlar, özür dilerim. Jackie arkadaşlar hız şeyi gelmesi bence çok gereksiz bir şey olmuş. Jackie zaten hızlı ya. Gereksiz bir şey yani. Çok hızlı karakter diyemem. Hızlı karakterlerden.
Biri var.
Evet.
İkisi de
Av, av. Neyse.
İki de demek olur.
Şimdi arkadaş ölüyorduk. Ölmedik lan. 3000 canımız kaldı. Ya arkadaşlar. Video 10 dakika olmuş. Tabi burada kapatmayacağım. Daha kaç tane karakterin aksesuarı var? Hepsini göstereceğim. Bu arada custom. Yoksa ben o cini öldürmüştüm arkadaşlar. Size tüm karakterlerin aksesuarlarını göstermek ve video kısa olsun diye yapıyorum hepsini. Video kısa olursa daha iyi olur. Sesini kes lan. Neyse. Yapmasana.
Beni tarif etme. Unuttu kardeşim.
Sakinleş. Evet arkadaşlar, bir de Colt'unki çok gereksiz bir şey. Merminiz az kalırsa neymiş neymiş. Yakınınıza El Primo girirse, merminiz yoksa El Primo'nun 40 canı varsa onu basınca mermi tazeliyormuş. Ah çok gerekli bir şey. Ah. Ah sanki El Primo öldüreceğiz. Ah. Çok gerekli. Lan oğlum hiç değilse şey olsaydı, ultisine şey olsaydı, uzatılma falan gelseydi ya. Ultisi arkadaşlar yönlendirmek olmuyor. Nereye attısını? Mesela Rico'nunki gibi duvarları falan böyle böyle sekmiyor ultisi. O yüzden bence çok gereksiz bir aksesuar olmuş. Vuramıyorum bu arada. Ha, vurdum. Aksesuarlardan arkadaşlar en sevdiklerimden biri Dynamike. İkincisi Brock. Üçüncüsü bilmiyorum daha. Hepsininkini öğrenmedim arkadaşlar. Sonunda bu beklediğim güncelleme geldi. Ve 17'sinde geldi. 17 yani. Klasik bir şey değil. 17'sinde söylenilmemişti. 20'si 24'ü falan demiştiler arkadaşlar. Supercell her zamanki gibi şaşırtmaya devam ediyor.
Çok güzel olmuş. Arkadaşlar başka da Daryl'ınkini sanki yapmamıştık. Daryl'ınkini inşallah yapmamışızdır. İnşallah. Bu arada arkadaşlar artık videolar montajlı bak düşünmüyorum. Montaj olunca çok da güzel olmuyor. Daryl'ınkini inşallah göster. Aa! Çık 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 çık. Evet. Çıkmaz Daryl arkadaşlar. Ha göstermiştim. Göstermedim. Oynuyorum arkadaşlar bir kez de. Direkt öldürelim yani kendimizi. Kupamız arkadaşlar artık çok güzel kasıyoruz. Kupa kasıyoruz da. Videolarda kupa kasamıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü size bir şey göstermem için kupa kasmamıza gerek yok yani. Direkt gösterebiliyorum. Ama sonra kendimi video uzun olmasın diye öldürmeliyorum. Öldürmek kalıyorum. Öldürmek zorunda kalıyorum. Nice, neyse. Şimdi burada bir Paco Paco. İşte arkadaşlar bunu böyle basıyoruz değil mi? Ay gösteremedim ya. Bakın arkadaşlar dibinize mesela bunun gibi bir Rosa çıkarsa böyle yapıyorsunuz da Rosa kaçtı ya. Oğlum erkekliğin %90 kaçmaktır da sen kızsın. Onu öyle öğrenemedi ya. İçeri girip direkt fırlanabilirim arkadaşlar. Bakın geliyorum. Aksesuarın çok altta olması benim için çok kötü oldu arkadaşlar. Çünkü yanlışlıkla ulti basabiliyorum. İşte gördünüz değil mi? Adamı hiç vurmadım yani. Direkt aksesuara basıyorsunuz arkadaşlar. Adam cennetlik oluyor. Da abi ben buradan giderim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Tabii ölmeden yapmayacağım. Bul öldürsene beni. Öldürsene lan beni. Öldürsene lan beni. Öldür lan beni. Neyse. Öldük. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Bizi takipte kalmayı unutmayın. 4 gün video atmadım. Çok özür dilerim. Bay bay.